Bolu'da yaşanan çok büyük bir faciayla başladık ve ölenlere rahmet, yaralılara da bir an önce sağlık, şifa diliyorum. İnşallah tekrar böyle bir şey başımıza gelmez. Bunun üzüntüsünü bugün maçtan önce çok büyük yaşayarak başladık. Maça gelince tabii ki golle başladık. Yani kendi sahamızda kazanmak için bence oyun olarak da ilk yarı belki yediğimiz gole kadar rakibimize hiç pozisyon vermeden pozisyonlara girerek, topa sahip olarak ve oyunu domine ederek yolumuza devam ettik. İlk yarının sonunda yediğimiz gol 2-1, devamında ikinci yarıya baktığımda 3-1 sonrası da yine pozisyonlarımız vardı. Farkı yukarıya götürebilirdik. Rakibimizin hamleleri oldu oyun içerisinde. Maç 3-2'ye gelince tabii ki rakip daha çok oyun içine girmek istedi. Biz de dördüncü golü bulmak için bir yandan hem çabamız oldu. Savunma kısmında belki dördüncü gol öncesi de hızlı hücuma çıkıp oradan daha 6 kişi kaldığımız savunmada bir pozisyonda üçüncü golü yedik. Tabii ki 6 kişi de olsak rakipten hep fazlaydık. Yani bütün gollerde rakipten daha fazlaydık. Duran toptan yediğimiz golde de aynı şekilde. Burada hatalarımız oldu, yanlışlarımız oldu. Ama genel performans olarak bana sorarsanız bugün yine çok ürettik, çok gol attık, çok pozisyona girdik. Daha domine ettiğimiz maçlardan biriydi. Ama burada yemememiz gereken golleri de yedik. Bu yüzden üzgünüz. Berabere bittiği için üzgünüz. Ama ben oyuncularıma gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Bütün Galatasaray'a olan aidiyetleriyle burada taraftarla birleşerek taraftarımız da yine muhteşemdi. Çok koştular, çok mücadele ettiler. 4 günde bir maç oynuyoruz. Bu tempo içerisinde onlar da çok büyük bir mücadele veriyor. Hepsi çok iyi niyetli ve en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Ben bu oyuncu grubuyla gurur duyuyorum. Tabii ki bugün maç için üzüldük ama önemli değil. Bir sonraki maç kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Ve ilk 8'in içerisinde yer almak için Ajax maçını kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Bu bizim için önemli. Buna odaklanacağız. Taraftarımıza da demin söylediğim gibi yani oyun içerisinde çok büyük bölümde 3-3 sonrası tabii ki ufak tefek şeyler oluyor. Yani bunları da çok fazla abartmamak gerekiyor. Yani orada duygusal bir reaksiyon herkesten çıkabiliyor. O yüzden ama maçın sonunda da yine takım kaptanımızı tribüne çağrılmaları Galatasaray takımına nasıl destek olduğunu taraftarımızın net bir şekilde gösteriyor. Bu birliktelikle inşallah hem şampiyonluğa ulaşacağız hem Avrupa'da devam edeceğiz. Özellikle Hafta sonu oynayacağımız, cumartesi oynayacağımız Konyaspor maçında yine onların istedikleri, onlara yakışır şekilde bir oyunda sahada olacağız. Oyuncularıma çok güveniyorum. Tekrar toparlanıp hafta sonu bu oyunu yine oynayacağız. Daha iyisini yapacağız. Kazanmak için elimizden gelenin daha fazlasını yapacağız. Ve burada taraftarımızla tekrar birleşmek istiyoruz. Şampiyonluk yolunda önemli bir maç. 6 puanlık fark var biliyorsunuz. Bunu daha yukarı çekmek için bizim için çok önemli bir hafta. Hiç moralimizi bozmadan bence doğrularımızı arttırarak, yanlışlarımızı da tekrar gözden geçirerek hafta sonuna hazırlanacağız. O yüzden genel olarak oyuncularımın performansından memnunum. Çok mücadele ettiler, çok koştular, çok bastılar. O presi yapmaya çalıştılar. Ama sonunda yediğimiz 3. golden sonra yani 4. golü atma şansı da geldi. Bu arada son dakikalarda, son 10 dakikada bu şansları da yakaladık. Atamadık. Dediğim gibi oyuncularıma aynı şekilde güveniyorum. Yani bu maçtan önce nasıl güveniyorsam bu maçtan sonra da aynı şekilde güveniyorum.
Emrah Bey. Mikrofonu alabilir miyiz?
Hocam geçmiş olsun. Emre Oktay, Anadolu Ajansı. Muslera bu kulübün yaşayan efsanesi. 2011'den beri burada kazanmadığı kupa, elde etmediği başarı kalmadı ama bugün taraftarın bir bölümünün tepkisiyle karşılaştı. Siz içeride kendisiyle konuştunuz mu? Ruh hali ve durumu nasıl?
Ya ben o pozisyonu doğru değerlendirmek lazım. Geriye oynanan bir pastan sonra bir ıslık oldu orada. Yani orada Muslera'ya top gitti diye Muslera'ya olan bir ıslık değildi. O top geriye oynandığı için orada bir ıslık çıktı. Yani Muslera'ya yapılan bir tepki olarak görmemek lazım. Hem maç içerisinde hem maçtan sonra da taraftarımızın kaptanımıza ne kadar sahip çıktığını gördük. Biz de sahip çıkacağız. Yani o bizim için çok önemli, çok değerli ve gerçekten bu kulüp için çok önemli hizmet etti. Yani bugünkü maçta da Muslera ile ilgili çok net bir şey söyleyemezsiniz. Yani her futbolcu yani çok net bir hata yaptığını düşünmüyorum açıkçası maçla ilgili. Ama burada her futbolcunun hatası oluyor. Kaleye gelen top, vurulan top, kornerdeki dizilişimiz, son goldeki dizilişimiz, yani orada rakibe daha yakın olmamız gerekiyor. Yani birçok şey, birçok oyuncu için birçok şeyi sayabiliriz. Veya işte 3-2 iken işte hücuma geriye dönüşteki eksiklerimizi sayabiliriz. Ama burada yani kalecimizle ilgili, özellikle ikinci yarıyla ilgili hiçbir şey söyleyemeyiz yani.
Mustafa Bey.
Hocam geçmiş olsun. Mustafa Mandev, TV Spor. Geçtiğimiz sezon Süper Lig'de 38 maç sonunda 26 gol yiyen bir Galatasaray vardı.
Evet.
Bu sezon ligde 19 maçta 22 gol yedi Galatasaray. Avrupa Ligi'nde 7 maçta 14 gol. Öne geçilip puan kaybedilen maçlar da var. Savunma konsantrasyonu konusunda bir problem olduğunu düşünüyor musunuz? Teşekkürler.
Yani yediğimiz goller tabii ki pozisyon çok vermesek de çok gol yedik bence. Yani burada çok fazla pozisyon verip çok gol yeseydik bu bizim için daha üzücü bir tablo olurdu ama yani bugün de baktığımızda işte rakip totalde 6 şut atmış, 3'ü kaleyi tutmuş. Yani burada çok büyük savunma zaaflarından çok orada yani hem rakibimizin bitiriciliği hem de bizim daha yakın oynamamız gerekiyordu. Aslında ikinci yarı yediğimiz iki gole de baktığınızda hem kornerde yakın oynasak veya topa gitsek topa vuracağız. Son golde rakibimize dokunsak, yakın oynasak gol olmayacak. Yani çok net pozisyonlar vermeden bugün 3 tane gol yedik yani. O yüzden hep şu var yani devamlı bunu duyuyoruz artık. Hep savunma, yani Galatasaray savunma yapması lazım, Galatasaray savunma yapması lazım. Tabii ki o savunma yapıyoruz. Yani ilk yarıda çok iyi yaptık onu belli bölümlerde. Çekilerek de yaptık, baskıyla da yaptık. Ama top taça mı çıktı? Yani taça çıkmış gibi gözüküyor şeyde, videoda. Taça mı çıktı derken bir duraksama, bir koşu, gol yedik ve yani aslında sizin hücum için ürettiklerinizin dışında çok çabuk yani kötü bir gol yedik yani. İkinci yarı dediğim gibi o duran top, son pozisyon, yani onun dışında rakibinizin böyle net pozisyonunu hatırlamadan maçı bitirdik ama yani burada gol yediğiniz anda tabii ki savunma öne çıkıyor ama bizim asıl isteğimiz tabii ki hem hücum edip hem iyi savunma yapmak. İkisini de yapmak. Yani bize zorla şu dayatılmaya çalışılıyor. Yani Galatasaray savunma oynasın, Galatasaray geride beklesin, Galatasaray 10 kişiyle geride beklesin, kendi yarı sahasında beklesin. Yani bunu hiç oynamadık. Bundan sonra da oynamayacağız yani. Tabii ki ama savunma yapacağız yani. Daha iyi savunma yapacağız. Savunmayı biraz daha düşüneceğiz. Ama yani bizim oyunumuzu değiştirmek, yani burada dediğim gibi yani hücum özelliklerimizi, hücum gücümüzü ve Galatasaray takımı kadrosunu, bu elimizdeki oyuncu kalitesini hücumda daha net bir şekilde kullanacağız. Yani o dominant oyunu devam ettireceğiz ama yani şeye de katılıyorum. Tabii ki gol yemek, bu kadar gol yemek, yani bu sezon baktığımızda burada da eksiklerimiz var. Bunu da düzelteceğiz yani daha çok çalışacağız. Tabii transfer dönemi geldi, burada takviye yapacağız. Yani kadromuza takviyeler yapacağız hem lig için hem Avrupa için. Burada da savunmayı da biraz daha düzelteceğiz. Yani dediğim gibi az pozisyon verip çok gol yiyoruz. Yani burada da daha konsantre, özellikle kendi ceza sahamız içerisinde daha konsantre bir şekilde olacağız.
Hocam, Ukraynalı gazetecinin bir sorusu var.
Tabii.
Kendisinin sorusunu.
Çalışıyor mu?
Evet.
Пане тренере, на вашу думку, що сталося з вашою командою в останні півгодини матчу? І також за рахунок чого «Динамо» змогло повністю перевернути матч в останні 30 хвилин?
Sayın Teknik Direktörümüz, ben size sormak istedim. Son 30 dakika içerisinde sizce takımda ne oldu? Nasıl Dinamo Kiev oyun tamamen değiştirmesi yapabildi?
Evet. Şöyle tabii ki 3-1 sonrası aslında belli bölümlerde topa da sahip olduk ama rakibimizin de hücum hamleleri oldu maçı çevirmek için. Daha çok risk aldılar. Önde daha fazla oyuncuyla yer aldılar. Bunun devamında da tabii ki 3-2 yakalamaları onların isteklerini biraz daha çoğalttı ama bu bölümlerde biz de net pozisyonlara girdik. Rakip kaleye de gittiğimiz hücumlar oldu. Burada dördüncü golü atıp maçı bitirebilirdik ama 3-3 sonrası da 3-3 rakibimiz 3-3'ü bulunca da yine rakip kaleye daha çok giden taraf biz olduk son 10 dakika. Ama dördüncü golü bulamadık ama tabii ki çok genç bir takım ve iyi oyunculara sahipler. Hızlı hücuma da etkili bir şekilde çıkan bir takım. Aslında genel olarak maç içerisinde rakibimize istediklerini yaptırmadık ama dediğim gibi yani maç boyunca 6 şut attılar, 3'ü gol oldu. Bu da rakibimizin iyi bir şekilde bitirdiğini görüyor. Çok üretemeseler de iyi bitirdiler.
Çok teşekkürler.
Evet, buyurun.
A Haber.com.tr Okan Meltek. Hocam, bu sezonla geçtiğimiz sezon arasındaki en büyük fark sizin de dediğiniz gibi çok basit ve çok basit gol yemeniz. Ama buna rağmen transfer çalışmalarına baktığımızda örneğin mesela şu an ilk bitecek transfer muhtemelen Ahmet Kutucu olacak, bir hücum oyuncusu. Yine bonservisli futbolcular konuşuluyor hücum bölgesinde, Mikautadze, Asensio, Dybala gibi. Ama savunma bölgesine baktığımızda burada sıkıntı var. Mesela en son orijinal sağ bekiniz Sacha Boey'de ayrılalı bir sene oldu. Galatasaray'ın asıl sıkıntısı size göre hücum bölgesindeki alternatifsizlik mi yoksa savunmadaki
Hı?
eksikler mi?
Şöyle tabii ki transfer şeyimiz sadece yani hücuma oyuncu arıyoruz diye hiç söylemedik. Zaten savunmaya da oyuncu bakıyoruz. Bununla ilgili bir sürü haber çıktı. Yani sağ bek için çıktı, stoper için çıktı. Burada görüştüğümüz oyuncular var. Yani bu haberler de zaten yani bizim isteklerimiz de savunmaya da oyuncu transferi ve dediğiniz gibi savunmamızı daha güçlü hale getirmek, daha opsiyonlu hale getirmek. Çünkü oyun içinde de hamle yapmanız gerekiyor. Maç maç da hamle yapmanız gerekiyor. Sakatlığa göre de hamle yapmanız gerekiyor. Ve dizilişe göre de yani bazen dizilişlerimizde de bunu düşünmemiz gerekiyor. O yüzden hem savunmaya oyuncu alacağız hem hücuma alacağız. Yani iki tarafa da oyuncu bakıyoruz aslında. Yani savunmaya baktığımız oyuncu sayısı hücumdan daha fazla aslında.
Son soru Ferhat Bey.
Ferhat Kıztaş, Türkiye Gazetesi. Hocam, Galatasaray'la ilgili son zamanlarda özellikle bu sezon için Avrupa Ligi'nin net favorisi olduğu konuşuluyor ve camia içerisinde de böyle bir beklenti sanki sürekli dile getiriliyor. Bu sizin üzerinizde bir ekstra baskı oluşturuyor mu? Bu kulvarda final oynamamak sizin için başarısızlık mı? Yoksa başarı olur mu yarı final oynamak mesela?
Yani aslında ben ilk günden itibaren o şeyimizi, hedefimizi koydum, belirttim. Yani aslında başka biri olsa farklı bir şekilde konuşabilir. Yani bizim orada şansımız yok veya işte takımlar çok güçlü, bizim hiç şansımız yok deyip bu şekilde kaçabilir, bir üzerinden yükü atabilir ama ben ilk günden itibaren zaten hedefimiz Avrupa Ligi'nde final oynamak dedim. Bunu hala söylüyorum, yine istiyoruz. Yani o finale gidemezsek tabii ki maç maç yani değerlendirmek lazım. Bu turu geçmek, yani ilk 8'e girmek, devamında turları geçmek çok önemli. Maç maç değerlendirmek lazım ama bu hedefle yaşamamız gerekiyor. Yani bugün de bunu sahaya çıkarken, sahaya koyarken bu hedefimizi belirtiyoruz. Bir sonraki maçta belirteceğiz. Yani her turda bunu ortaya koyacağız. Bunu istiyoruz. Yani tabii ki olur olmaz bu futbol, yani hiçbir kimsenin garantisi yok, hiçbir takımın garantisi yok. Ama bu hedefi koymamız gerekiyor. Bu hedefe de gidemezsek tabii ki onu da yani oynadığınız maçın kalitesine göre işte yanlış mı yaptınız, kötü mü oynadınız, hata mı yaptık, bunun değerlendirmesi olabilir. Veya işte bugünkü maçtaki gibi bir anda işte Barış'a bir ikinci sarıdan kırmızı çıktı. Sonra VAR'dan döndü ama yani maçların içerisinde bu tür senaryolar da olabilir. Bunu bilemezsiniz. Yani finale gitme yolunda, turlarda. Ama hedefimiz bunu istemek. Bunun için de özellikle demin de söyledim. Yani kadromuzu da kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Son Ajax maçına tabii ki oyuncu yazıp oynatamıyoruz. Ama bir sonraki tur için özellikle yine kadromuzu güçlendirecek, eksiklerimizi tamamlayarak bence o hedefe doğru odaklanmamız gerekiyor. Böyle oyunculara sahibiz, böyle kadroya sahibiz. Çok fazla üst üste maç oynadık tabii. Yani aynı oyuncularla oynuyoruz aşağı yukarı. Bu da tabii ki oyuncuların yani performanslarını zaman zaman aşağı çekip yukarı çekebilir ama ben genel olarak elimdeki kadrodan, oyunculardan memnunum. Tabii ki takviyeler de yapıp daha güçlü hale geleceğiz ama hedefimiz hala aynı. Yani Avrupa Ligi'nde finale kadar gidebilmek.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.